Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu zaten başlığından anlaşılacağı üzere yeni hayvan aldığımızda yapmamız gerekenleri size anlatacağım. Bu cidden önemli bir konu. Eğer böyle hayvancılıkla uğraşıyorsanız ve yeni başladıysanız kesinlikle bu videoyu iyi dinleyin. Çünkü altın bilgileri vereceğim. Şurada bakalım tavuk yumurtlamış mı diye. Tavuğumuz yumurtlamamış. Bildiğiniz üzere yeni hayvan aldık. Hayvanlarımızın hepsi burada arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Sağlık durumları genel olarak iyi. Şu düğmemiz yeni düzeliyor. Şu hayvanımızda biraz kırgınlık var. Geri kalan Allah'a şükür iyi. Şimdi bunlar alalı yaklaşık üç hafta oldu. üç haftadır bayağı zorlandık. Başımızdan geçenleri şimdi size tek tek anlatacağım. Ki e, yani millete sormadan yapacaklarınızı e, uygulayın. Yapın ki tedavide geç kalmayın. Şimdi aramızda illaki bilenler vardır. Ama aramızda illaki çoğunluğu kişiyi söyleyeyim. E, bunları bilmiyordur. Bilse bile araya bir zaman girince, yani sürekli eğer hayvan alıp satmıyorsunuz veya aklınıza hayvan gelmiyorsa sürekli, bunlar unutuluyor arkadaşlar. Mesela bir tane hastalık vardır. Normalde ilacını bilirsiniz. Uzun zaman aklınıza uğramadığınızda unutursunuz. Sonra birden kafanız aklınıza gelir. Ha evet böyle yapıyorduk dersiniz. Benim anlatacaklarım da öyle. Normalde kulak aşinalığım vardı. Herkes diyordu. İşte bunu vuracaksın, bunu yapacaksın diye. Ama insanın başına gelmeyince olmuyor arkadaşlar, bilmiyor. Şimdi A'dan B'den veya gidip üreticiden hayvan aldınız. Ki zaten şunu baştan söyleyeyim. Ee, bana kızabilirsin sen niye öyle yaptın diye. Ee, ben mecbur kaldım. Eğer çevrenizde üreticiden, yani annesi kendinde olan, babası kendinde olan, yani babayı pek karıştırmıyorum da annesi kendinde olan hayvan alıp pazara bulaşmayın. Yani demek istediğim şöyle. Bir adamın ineği vardır. Kendi buzağlarını üretiyordur. Kesinlikle bu kişiden hayvan alın. Hem ucuz olur. Ucuzluğunu geçtim. Pahalı bile olsa üç beş kuruş fazla verip o adamdan alın hayvanınızı. Bunu neden söylüyorum? Pazardan bir hayvan almış biri olarak söylüyorum. Gerçekten pazardan alınan hayvanla üreticiden alınan hayvan arasında dağlar kadar fark var. Hep beraber şimdi gördük zaten. Ben size pek göstermedim onları. Çünkü bayağı yordu bunlar beni. Ee, ama ben sesleri duyuyorsunuz. Öksürük hala var. Ee, yani üreticiden alın arkadaşlar. Fazla lafı uzatmayayım. Şimdi bunlara yaptığımız iğne, ilaç, bunlardan bahsedeyim. Hayvanı bir yerden aldınız, A noktasından B noktasına getirirken veya A noktasından alıp kendi çiftliğinize getirirken kesinlikle ciğer iğnesini vurmanız lazım. Ciğer iğnesi dediğimiz, şöyle göstereyim size, Draxin. Ee, bunu kesinlikle yapın. Zaten bütün alım satıcılar yapıyor. Ee, en bildiğimiz kişi Akif Metin. Akif Metin bile ciğer iğnesini vurup o şekilde gönderiyor arkadaşlar. Aşısını yaptım diye videolarda da sürekli söylüyor. O aşı Draxin arkadaşlar. Hayvan Hiç soğuğa falan maruz kalmasa bile illaki öksürüyor arkadaşlar. İllaki öksürük tutuyor bu hayvanlarda. Sinir, yani stresten dolayı bile hayvanlar öksürüyor, ciğerine vuruyor. Bunun sebebi ne derseniz stres kaynaklı, yer değişikliği, hayvan strese giriyor bana ne olacak diye. Bundan dolayı hayvana Draxxin vurmanız lazım. Şimdi bizim ilaçlar burada. Bakın Draxxin dediğimiz meşhur ilaç burada. Gerçekten ciğer enfeksiyonları falan e, birebir. Şimdi bakın buraya da yazmış kırk kiloya bir gram deri altı. Yani kırk kilo hayvana bir gram vuracaksınız. dört yüz kilo ise on gram vuracaksınız ama mutlaka deri altı vuracaksınız. Bununla beraber şundan da vuracaksınız arkadaşlar. Vitamin C. C vitamini bunu daha iyi çalıştırıyor. Yani C vitamini aldığında bu ilaç daha iyi etki gösteriyor. Bunu da gaz içi vuracaksınız arkadaşlar. Ortalama iki yüz elli hayvanı bakın şurada gösteriyor zaten. sekiz milyon vurdum ben. Bu deri altı, bu gaz içi vuracaksınız. Hayvanlara biz e, ilk geldiği gün vurmadım. Neden vurmadım? Biraz da hatamız orada zaten. Ya şimdi hayvanlar zaten arabadan yeni indi. Stres altında. Şimdi içine gidip teker teker iğne vurursak daha da bir stres olacaktı. Ben iki gün sonra vurdum. Keşke ilk gün vursaydım dedim ama. Siz ilk gün hayvanınızı aldığınızda hatta arabadan inmeden vurun arkadaşlar. Daha rahat vurursunuz eğer böyle serbest sistemi vuracaksanız hayvanlara. Ee, ikinci hastalığımız ne? Yeme gelmeme. Arkadaşlar hayvanlar yeni aldıysanız ve yeme gelmiyorsa bunun bir sebebi vardır. Tamam mı? Hatta iki sebebi var diyelim. Normalde bir sebep de. İki sebebi vardır. En önemli sebebi ateştir. Bir hayvan ateşliyse e, yeme gelmez arkadaşlar. E, ikinci sebebi de midesel bir sorunu vardır. Aldığınız yerde midesi sıkıntılıdır. E, siz almıştırsınız, farkına varmamıştırsınız. E, hayvan yeme gelmiyordur. Yani size hasta hayvan satılmıştır. Bunun birinci sebebini nasıl anlarız? Eğer e, anlamak istiyorsak arkadaşlar şöyle yine inşaat, aman inşaat diyorum, ilaç deposuna gidelim. Size göstereyim. Bunun birinci sebep mi, ikinci sebep mi olduğunu tek bir yöntemle anlarız. Bakın ateş ölçerimiz var. İki tane hatta, belki bir yanılır diye. Arkadaşlar bunu hayvanın ee, nasıl söyleyeyim şimdi YouTube'dayız. Arkasına sokuyoruz arkadaşlar, anüsüne. Ee, yukarı doğru kaldırıyoruz ki gübrenin şeyini ölçmeyelim. Bakın bu hayvanımız da öksürüyor. Bu hayvanımızın öksürme sebebi şuradan arkadaşlar. İlk girişte olduğu için bura bildiğiniz üzere acayip cereyan yapıyor. Bir tık bir gönülsüzlük var. Hatta bakın yem bir tık kalmış önünde. Bu da diyor ki benim ateşim var, öksürüyorum. Ee, bu da bizden kaynaklı. Şu kapıyı şöyle kapatmamız lazım. Bura acayip soğuk arkadaşlar. İnanın böyle memleketi ben daha hiç görmedim. Ne yapacağız bilmiyorum. Önceki sahibi şöyle bir çevirme yapmış. Yani iki kademeli kapı varmış. Bakın şuralarda görüyorsunuz. Ee, herhalde biz de o şekilde yapacağız ki cereyan yapmasın. Yani bir kapıyı kapatacağız, ondan sonra buraya gireceğiz. Bilmiyorum artık, bir yöntem bakacağız onu. Yoksa hayvanlar sürekli hasta olacak bizim burada.
Ne anlatıyordum? Bunu arkadaşlar düşünün, yeme gelmeyen hayvanı tutup arkasına soktuktan sonra bakın böyle dik sokmayacaksınız. Yukarı kaldıracaksınız. Hayvanın derisine temas edecek şu uç kısmı. Yoksa gübreyi ölçmüş olursunuz. E, gübrenin sıcaklığı da her zaman düşük olur. Yani dün soktuğunuz zaman sıcaklık düşük çıkar. Şöyle bir tık çapraz, yani içine soktuktan sonra çapraz yapacaksınız. Derinin sıcaklığını ölçeceksiniz. Eğer ateşi otuz dokuzun üstündeyse, otuz dokuz, otuz dokuz buçuğun üstündeyse genelde zaten kırk derece olur. kırk derece hayvan yeme gelmez. Ee, ona da şundan vuracaksınız arkadaşlar. Bakın. Katojezik. İnanın ee, bir haftadır, ne bir haftadır, üç haftadır hayvanların içinde Katojezikle uyuyorum desem yeridir. Bakın ha, kocaman bir ilaç bitirdim. iki yüz elli milim mi bu, kaç milim? Aynen herhalde iki yüz, aynen iki yüz elli milim. iki yüz elli milim ilaç komple bunlara gitti. Ateşlerinin haddi hesabı yoktu. Bu yüzden diyorum ki üreticiden alın, pazardan uzak durun. Pazarın ayrı bir sıkıntısı daha var. Onları da tek tek anlatacağım size. Arkadaşlar ateş düşürücümüz bu. Ağrı kesicimiz bu. Ee, bu birebir ilaçtır. Zaten en bilindik ilaç Katojezik'tir. İsim vermem normalde doğru değil ama e, kullandığım ilaçları size söylüyorum. Kesinlikle bundan daha iyileri de vardır. Yeme gelmeyeni ateşini ölçtükten sonra bundan vurun. Ki yeni aldığınız hayvanın yüzde doksan yeme gelmemesi ateşten dolayıdır. Direkt bundan arkadaşlar kiloya göre vuracaksınız. Normalde e, beş milim altı milim vurulur. Şu ayardaki bir hayvana, iki yüz iki yüz elli kiloluk hayvanlara. Ama on milim vurmanızda fayda var ki tam etkiyi göstersin diye ben hep on milim vurdum şu hayvanlara, gördüğünüz büyük hayvanlara daha çok vuruyoruz. Ee, bu da ateş düşürücümüz, ağrı kesicimiz. Bunu neye kullanırsınız? Meme ağrısı olur, ayak ağrısı olur. Bildiğiniz bu bizim Apranax'ımız, parolumuz, ağrı kesici olarak düşünebilirsiniz. Ateşi de düşürüyor bu arkadaşlar. Ondan sonra yeme gelmeyen hayvana ne yapacağız? Vitamin, yani verim kaybı olur. Mesela şu hayvana bakın. Bu hayvan ilk geldiğinde daha kiloluydu. Kilo kaybı oldu. Zaten hayvana kilo aldırmak zor. E, kilo verdirmesi bir gününe bağlı. İnanın bir hastalansın hemen kiloyu verir o hayvan. E, nevrit de vurabilirsiniz yeme gelmeyene. Nevrit iştah açıcıdır. Mideyi çalıştırır. Hayvanın iştahı açılır. Nevrit zaten vitamin ama iştah açıcı diye geçiyor bizim hayvancılar arasında. Bunları zaten eski videolarımda anlattım ama yeni hayvanların başımdan geçenleri size anlatıyorum. Kullandığım ilaçları anlatıyorum. Şimdi biz bu hayvanların hepsine draksin vurduk. Draksin vurduk ama hala bakın öksürenler var. Burada normalde yirmi tane hayvan var. yirmi taneden beş tanesi altı tanesi öksürüyor. Öyle çok büyük bir öksürük değil ama bunun önünü kesmemiz lazım. Neden? Daha büyük bir öksürüğe sebep olabilir. Çünkü bir hayvan içinde bir mikrop var yani onun ciğerinde bir sıkıntı var mesela, öksürüyor. İlerlemesini kesmek için. Bunu kesmek için de draksini vurduktan sonra tekrar draksin vurmayın. Bunun için de antibiyotik alın. Ee, şöyle kortizonlu bir antibiyotik aldım ben.
Çok fazla iyi değil. O yüzden isim vermek istemiyorum ama veterinere danışırsanız o size iyi bir antibiyotik tavsiye eder. Deyin ki Draxxin vurdum, Draxxin kesmedi, ne kullanmalıyım diye sorarsanız onun size vereceği antibiyotiği kullanabilirsiniz. Antibiyotik nedir? Virüslerle mücadele etmek için. Zaten ilaç deponuzda eski videolarımı izleyenler bilir. E, olması gereken ilaçları anlattım size. Bir nevrit, bir katojezik. Ondan sonra o videoyu izlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Hayvanların genel durumu bu şekilde. Biraz hızlı ve şey seri anlatmaya çalıştım sıkılmayın diye. Kullandığım ilaçlar böyle. Ee, hayvanların genel durumu iyi ama işte birkaç tane öksüren var. Onlara da e, antibiyotik tedavisine başlayacağım bugün yarın. E, çok fazla da iğneyle ilaçla girmek istemiyorum. Bu hayvanların başından öyle şeyler geçti ki anlatamam size. Hepsini tek tek bir sonraki videoda anlatacağım. E, çünkü şimdi niye iğne vurmuyorsun diye soracak olursanız, hayvanların hemen hemen her gün ya da iki güne bir içine bir, bir girdik biz yani. Bir iğne vurduk, bir şey yaptık. Ekspertiz geldi, bunların kulak küpesini falan çekti. Hayvanlar tedirgin. Mesela şu hayvan hala bizden korkuyor, şu Belçika mavisi. Yemi döküyorum, hepsi yeme geliyor. Ben sanıyorum ki ateşi var, hayvan bizden korktuğundan yeme sonradan geliyor. Normalde ilk geldiği gün uysal bir hayvandı yani, kendini sevdiren bir hayvandı. E sürekli iğne vura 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 ne oldu? Veya içine yabancı biri girdi, yabancı biri girdi. Hayvan korkuyor yani, bana ne yapacaklar acaba, yine bir kötülük mü yapacaklar bana, yine derimi mi delip iğne vuracaklar diye. Hayvanlar korkuyor. Emin olun şurada bakın yirmi tane hayvan var. yirmi taneden on sekiz tanesi kendini sevdiriyordu. Şu an yirmi taneden inan iki tanesi üç tanesi kendini sevdiriyor. Bakın şu mesela geldi. Bakın korka korka sevdiriyor. Bunu iki üç gündür seviyorum anca öyle. Mesela şu inekler falan hepsi kendini sevdiriyordu. E sürekli iğne vura vura ne oldu? Hayvanlar tedirgin oldu. Kendini sevdirmiyor. Şu kapı açıldığında hep bir tedirgin oluyor hayvanlar. Acaba hangimize yine iğne vurulacak diyor. Çok da fazla iğne vurmanızı tavsiye etmiyorum. Aslında ben hiç iğne vurmanızı tavsiye etmiyorum ama işte e, yer değişikliği olunca hayvanlar ciğer problemi yaşıyor. Bu yüzden iğneyi vurduk hayvanlara. E, başımızdan geçenler bunlar. Dediğim gibi bu hayvanların besisini e, bitirene kadar böyle ara ara videolar çekip işte şu bu hayvana bunu yaptık, bu hayvana şunu yaptık gibisinden size anlatımlar yapacağım. Ama yine söylüyorum, eğer hayvan alacaksanız kesinlikle üreticiden alın. Pazara uğramayın. Ee, eğer bulamıyorsanız da mecbur pazardan alacaksınız. Çünkü pazardaki mal hiçbir yerde yok. yedi düvelden oraya hayvan geliyor. Yani ülkenin e, bin bir yani seksen bir ilinden neredeyse hayvan geliyor. E, tabii pazarında tehlikesi var. Biz bir risk alıp ona göre gittik, pazardan hayvan aldık. Normalde şap da daha bitmedi. Ona rağmen gidip hayvanımızı aldık. Allah'a şükür şapa yakalanmadı hayvanlar. Yani şap hastalığı yok. E tabi ciğer sıkıntısını çektik arkadaşlar. Yani bu herkesin başına gelen bir şey. Dediğim gibi şu yan çiftlikten buraya hayvan getirsek bile o hayvan öksürüyor. Mesela eski videolarımı izlerseniz bilirsiniz. Diğer çiftlikten buraya hayvanları taşıdığımızda bile bizim hayvanlarımız öksürdü. Yani bu neden oluyor? Stresten oluyor arkadaşlar. Hayvanların da böyle sıkıntısı var. Bu videomuz da böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese iyi günler diliyorum. Eğer çekmemi istediğiniz bir video varsa bu hayvanlarla ilgili veya başka bir konuyla ilgili yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum.